Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows'un son sürümü olan yirmi iki H iki'yi e, kurdum. Bununla alakalı e, masa üstüne kullanıcı hesapsız ve pinsiz direkt erişimle alakalı e, ayarını göstereceğim size. Bunun için başlattan ayarlar, hesaplar, bilgileriniz. Bunun yerine yerel bir hesap ile oturum açı tıklıyoruz. İleri diyoruz. Başlangıçta girmiş olduğumuz pinimi, pinimizi giriyoruz. Buraya hiçbir şey yapmadan sade ileri ileri diyoruz. Oturumu kapat ve bitir diyoruz. Ondan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Oturumdan çıkılıyor. Şimdi deniyoruz. Bilgisayarı yeniden başlatalım. Hatta şöyle resetleyelim. Bilgisayarda şu an e, hard disk olduğu için işletim sistemi birazcık bekletiyor. S S D'yi çıkartmak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi direkt açıldı. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.